Teknik direktör Abdullah Avcı şu ana kadar oynanan resmi karşılaşmaların tamamında kadroda değişiklikler yaptı. Sürekli bir arayış içerisinde ve bu maçta da yine bir değişim bekliyoruz ilk on birde.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim e, şu an vereceğimiz muhtemel on birden belki çok daha farklı bir on birinde sahaya çıkma ihtimali bulunuyor.
Hı hı.
Bunu söyleyelim ama özellikle e, hücum hattında bir e, sistemi oturtma düşüncesi var ve aslında Abdullah Hoca'nın e, defansif anlamda özellikle takıma ilk katıldığı, ilk geldiği dönemde e, pozisyon vermeme, gol e, yememe noktasındaki sıkıntıları gidermesi için şu anda yine bir gayreti olduğunu söyleyelim. Çünkü Trabzonspor şu ana kadar oynadığı maçlarda rakiplerine çok sayıda pozisyon verdi ve bunun giderilmesi adına bir e, çaba var ve bu akşam Rapid Wien maçında bunları e, gidermeye çalışacak Trabzonspor.
Hı hı.
Bir muhtemel on bir sayacak olursak kalede Uğurcan Çakır'ı, savunmanın sağında Pedro Malheiro'yu, stoperde Savic'in yokluğunda Batista Mendy, Denswil ikilisini bekliyoruz.
Tabii. Hı hı.
Sol bekte de Barisic'i e, göreceğiz çok yüksek ihtimalle. Orta sahada Lundstram, Okay Yokuşlu ikilisini e, biz bekliyoruz ama burada belki tercihen e, Ozan Tufan veya Bardi ikilisinden birisini de görebiliriz. Onların önünde Cihan Çanak, sağ tarafta Edin Visca, solda Trezeguet, ileride Draguş'un olacağı bir muhtemel on bir bekliyoruz. Ama dediğim gibi çok daha farklı bir on birde çıkabilir e, Demet. Yani bizim şu an gösterdiğimiz ekrana yansıyan on birden belki çok daha farklı sürpriz tercihler de e, görebiliriz ki bunu Sivasspor maçında kadroda bir değişiklik yaparak göstermişti.
Hı hı.
E, belki böyle bir ihtimal yine olabilir. Bu kadroda Lundstram Ozan gözüküyor ama Lundstram Okay olma ihtimali biraz daha şu an için e, yüksek gibi, onu da ifade edelim.
Evet. Yüksek.
Ama herkesin e, ortak beklentisi hem e, iyi bir futbol hem de iyi bir sonuç. Bunu e, Trabzonspor başarmak için bu akşam sahaya çıkacak.
Peki dün bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Şimdi tabii ligde oynanan ilk Sivasspor mücadelesinin sıfır sıfır bitmesiyle birlikte Abdullah Avcı'nın da eleştirilerin odağında olduğunu hatırlatalım. E, o da bu konuyla ilgili bir açıklamada bulundu. Organize bir kötülükle karşı karşıyayız açıklamasını yaptı. Sen e, bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? E, özellikle Trabzon'da Abdullah Avcı'ya e, bir bakış açısı mı, değişikliği mi gerçekleşti? Bir başarısızlık korkusu mu var taraftarda?
Şöyle bir durum söz konusu. Aslında şu ana kadar on transfer yaptı Trabzonspor ve dolayısıyla bu yapılan on transferden sonra futbolun çok daha iyi bir şekilde sahaya yansıması ve takımın e, geleceğe dair, yani sezonun geri kalanına dair çok daha iyi bir görüntü ortaya koymasını bekliyor. Önemli bir bölüm. Taraftarlar bu beklenti içerisinde. Aslında Abdullah Hoca'nın vurgu yaptığı konu bu eleştirilerden biraz daha farklı olarak özellikle telefon numarasının yayılması ve telefon numarası üzerinden kendisine bazı hakaret içerikli mesajların gitmesi.
Hmm.
Eleştiri tabii ki olacaktır. Eleştiri bir insanın başarıya ulaşmasındaki en önemli unsurlardan bir tanesi ve taraftarların aslında burada bir bölümünü yapmaya çalıştığı bu eleştirilerden bir ders çıkarılması ve takımın futbolunun gelişmesi, iyi sonuçların ortaya çık- ortaya çıkması ve yapılan dediğim gibi on transferden sonra takımın futbol olarak çok daha iyi bir görüntü ortaya koyması. Bunu beklemek taraftarlar için çok doğal bir hak. Buna yönelik eleştiriler var ama dediğim gibi bazı özellikle telefon numarasının yayılmasından kaynaklı olarak duyduğu rahatsızlığı dile getirdi ki bunu da zaten hukukçularım e, gerekli incelemeleri yapıyor diyerek de vurguladı. Dediğim gibi sosyal medya başta olmak üzere çok yoğun bir eleştiri var ama maçlardan sonra artık tribünde de bazı e, sesler çıkmaya başladı. E, özellikle Sivasspor maçında da bunu gördük. İçerideki e, Rapid Wien maçının da son bölümünde de bunu gördük. Taraftarların bir bölümü istifa tezahüratlarında bulundu. Ama dediğim gibi burada ortak beklenti takımın çok daha iyi bir futbol ortaya koyması ki bunu zaten Abdullah Hoca da özellikle son iki maçın ardından e, yaptığı açıklamalarda biraz daha vurgulamaya başladı. Taraftarlarımızın beklentisinin farkındayız. Zaman istemiyorum ama e, bu takım çok daha iyi olacak ifadelerini de kullandı.
Taraftarın asıl eleştirisi, senin de bahsettiğin bu aslında birçok transfer gerçekleştirildi. Bunlardan sonuç alamamak mı, görememek mi oldu?
Ya sonuç alamamak değil, belki daha takım yeni kuruldu ama iskelet noktada, yani merkez orta saha ve e, forvet bölgesindeki biraz önce sen de haberleri ekrana yansıttın.
Evet.
Özellikle pivot santrafor noktasında bir beklenti var. Çok uzun zamandır burayla ilgili bir transfer e, konuşuluyor. İşte Weghorst, Onuachu sürekli telaffuz ediliyor ama henüz o bölgeyle ilgili bir transfer gerçekleşmedi ve özellikle Hamşik'ten sonra Trabzonspor orta sahada takımı yönlendirecek bir oyun aklı, oyun aklı eksikliği de yaşıyor. Bununla ilgili sıkıntıyı giderecek bir isim beklentisi de var. Dolayısıyla bu on transferden sonra dolayısıyla insanların beklentisinin artması çok normal. Çünkü çok köklü bir değişimden bahsediyoruz. on transfer yapıldı ama e, Başkan Ertuğrul Doğan'ın ifadesiyle en az iki veya üç, hatta belki daha sayıda, daha fazla sayıda transfer yapılması ihtimali de söz konusu.
Tabii.
Dolayısıyla bu kadar radikal bir değişimin içerisine giren takımın futbol olarak çok daha iyi şeylere imza atması bekleniyor. Ama bu akşamki Rapid Wien maçıyla başlayacak süreçte umarım Trabzonspor adına, futbol adına e, ve sonuç adına çok daha güzel şeyler ortaya çıkar ve daha sezonun e, başındaki bu e, çalkalanmalar demeyeyim de bu e, tatsız durumlar herkes adına, yani taraftarlar adına da kulüp adına da bir şekilde sona erer.
Tabii bu kadar çok transfer gerçekleşince takımın e, kendisi de çok fazla değişince e, zamana da ihtiyaç duyuluyor bir anlamda. Şimdi Rapid Wien mücadelesi umarız olumlu bir şekilde atlatılırsa e, dediğin gibi bir e, bay geçecek bir haftası da var Trabzonspor'un. E, aslında güzel de bir e, döneme de giriyorlar.
İşte ama bu akşamki maçın sonucunun ve özellikle de futbolun bu noktada e, güzel işaretler vermesi gerekiyor. Herkesin beklentisi e, bu noktada. E, dün Okay Yokuşlu da aslında buna açıklamada açıklamasında biraz vurgu yaptı. Biz iyi çalışıyoruz, bunun sonucunun da sahaya yansımasını istiyoruz dedi. O sonuçlar sahaya yansıdıkça en azından bir taraftarlar futbol e, izlemeye başladıkça, yani güzel bir oyun ortaya gördükten sonra bu e, olumluya doğru bir gidişat içerisine girecektir.
Hı hı. Peki bir de transfer konuşalım istersen. Şimdi yeni bir transfer de geldi. Batagov da imzayı attı takıma. E, Batagov için nasıl bir planlama düşünülüyor ve sonraki süreçte tabii ki e, Ertuğrul Doğan'ın bahsettiklerinden de söz ettin sen. E, belki iki üç hatta dört transfer de gerçekleşebilir ilerleyen dönemde diye. E, özellikle hangi bölgeler e, ve tabii isimler de var mı?
E, Arseni Batagov transferi e, hızlı bir şekilde tamamlanan transferlerden bir tanesiydi ama Ukrayna'daki savaş durumu nedeniyle oyuncunun Türkiye'ye geliş süreci biraz uzadı. Oyuncu tam iki gün boyunca Ukrayna, Ukrayna-Polonya sınırında bekledi ve ardından diplomatik yazışmaların tamamlanmasından sonra şehre geldi. Sağlık kontrolü yapıldı, herhangi bir eksikliği yok. Takımla birlikte antrenman yaptığı için ve olimpiyatlarda da mücadele ettiği için fiziksel anlamda da bir eksiklik bulunmuyor şu an itibariyle ama bugünkü maçta ben on birde başlama ihtimalini biraz düşük görüyorum açıkçası. Biraz potansiyeline de yatırım yapılan oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Scout ekibinin keşfi ve teknik ekibinde onayıyla gerçekleşmiş bir transfer Arseni e, Batagov transferi. Diğer noktada başkanın ifade ettiği transfer harekatında e, Başkan Ertuğrul Doğan özellikle forvet hattına bir değil iki transfer yapmayı düşündüklerini sürekli olarak vurguluyor ve sekiz numara pozisyonu içinde bir arayış var.
Evet.
Bundan bağımsız olarak yine çok uzun zamandır konuşulan Muhammed Çam e, transferi var ve stoper bölgesine de bir ihtimal konuşuluyor. Yani dört veya beş transfer ihtimali halen Trabzonspor için e, sıcak gündemlerden bir tanesi. Ama özellikle pivot santrafor ve sekiz numara pozisyondaki transferlerin e, tamamlanması ve takıma katılması noktasında teknik ekibin de beklentisi var ve bunu sürekli olarak e, vurguluyor şu an itibariyle. Bu noktada özellikle e, forvet hattı için e, Paul Onuachu ve Wout Weghorst isimleri sürekli olarak gündemde ama son bir haftadır çok yoğun bir değişim yaşandı mı diyecek olursak bu iki isimde benim aldığım bilgiler böyle çok radikal bir değişim yaşandığına işaret etmiyor açıkçası ama her iki isimle de temaslarının çok yoğun bir şekilde sürdüğünü söylüyor kulüp yetkilileri.
Evet.
Onu da ifade edebilirim.